Ahmet Erim Efendi'nin bir suali var. Selamünaleyküm. Muhittin Arabi Hazretleri evliyanın vasıflarını saydığı bir yerde o zatların bu dünyada her daim gurbet yaşadıklarını söylüyor. Bu ders nur talebesinin velayetinin izahı gibi bu hali nasıl kazanırız?
Bu ders,
Bu ders nur talebesinin velayetinin izahı gibi.
evet,
Bu hali nasıl kazanırız? Efendim ilave olarak ben de suali ilave edebilir miyim? Geçenlerde dediniz ki efendim üstadın ilk zamanda yaşadığı halleri yaşıyor Aczmendi. Bu halde o hallerden mi efendim?
o hallerden de tam hissetmek ve yaşamak lazım geliyor. Garibem, bîkesem, nâtüvânem, âcizem, alîlem hissetmek lazım geliyor. Hakikaten gariplik hissetmek lazım geliyor. Bu zorlamayla olmaz. O halet-i ruhiyeye girebilmek lazım geliyor. Dördüncü şua bu meselede rehber. Oradaki üstadın halet-i ruhiyesine girmek lazım geliyor. Burada da öyle. Gurbet gurbet içinde, gurbet gurbet içinde. Bütün akaribinden cüda kalmış, ayrı kalmış. Düşün, bunun babası vardı, anası vardı, kardeşleri vardı, bacısı vardı. Değil mi? Hısımı akrabası vardı. Hiçbirinden ne haber, ne o, ne o. Aylarca tek başına o Çam Dağı'nda tek başına kalıyor. Ne yiyor, ne içiyor, ne yapıyor? Nasıl bir iştir bu? O ağaçların yapraklarının hemhemeleri, demdemeleri, yağmurların tıktıkaları ona arkadaş olmuş. Başka hiçbir yerden bir haber, bir ses, bir sada yok. yirmi gündür dağcılar bile benim yanımda değil, uzaktalar diyor. Ekmeğini kim yapıyor, kim getiriyor, nasıl yapıyor, yiyor mu, yemiyor mu? O garip yerde nasıl banyo yapıyor, nasıl abdest alıyor? Temizliği azami derecede titiz bir insan. Şafilerde temizlik çok ileri derecede. Titiz. Bu halet ruhiyelere girmek, ruhiyeye girmek tabii o hali yaşamakla mümkün.
Şimdi bizimki ne kadar yapsak suni, yani yani, yani açlığı nasıl hissedeceksin? Biliyorsun ki eve gittiğin zaman sofran hazır. Öyle değil mi? Ee, kimsesizliği nasıl hissedeceksin? Artık çevrende arkadaşlarım var, bilmem ne var. Yani bunu ne kadar suni de olsa, o haleti hiç olmasa bir an olsun hissedebilirse fayda var, kar var. Ama onu yaşamak, o hale girmek ancak o hali yaşamakla mümkün. Öyle değil mi? Ancak o hali yaşamakla mümkün. Aczmendiler bir derece cemiyet tarafından dışlanmış olmakla, efendim birçok yönlerden kısıtlanmış olmakla, dışlanmış olmakla bir derece o halet ruhiyeyi yaşıyorlar cemaat olarak. Ama fert olarak ancak bir an üstadın bu şeylerini okurken bir an insan kendisini orada hissedip o halet ruhiyeye girip biraz hüzün hissedebilir. Ama o hal geçtikten sonra yine kırmızı halıların üzerindesin, çay geliyor içiyorsun, öyle değil mi? Soğuktan soba yakıyorsun, sıcaktan pervane çalıştırıyorsun. O haleti ruhiyeyi nasıl hissedeceksin? Ne kadar yaptın o kadar kar yani. Evet.